Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine malum işe devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam. Şu arkadaşa da verelim. Selamünaleyküm. Sen de rahatta kal. Al kardeşim şunu. Kimseden duymadın, görmedin, bilmiyorsun. Bir şey olursa o benim mesaj uygulamasına yaz bana. Git şimdi çöpleri tomuzla. Amına koyduğum. Niye vuramıyorum lan sana? Her neyse. Şimdi bir tane eleman bulduk. Böyle kuzu. Şimdi ona uyuşturucuya alıştıracağız. Onun yanına gideceğiz. Nerede şimdi o? Bu adamın üstünde niye lan şey var? Sorunlu. Sana var ya şimdi çok güzel bir şey vereceğim. Şunu alıyorsun, tamam mı? Sesini çıkarma. Duydun mu? Ulan aldın güzel malı tabii, keyfine bakıyorsun eşek. Yürü lan. Kimseye de söyleme. Lan bir şey olursa yazarsın ha. Şimdi nereye bakıyoruz? Şu bölgeyi de bir işaretleyelim gidelim. Şu karıdan da sprey boyamızı alalım. Selamünaleyküm. Sprey boyan var mı? Var. Kabul et. Başka bir şey yok, hadi yürü. Siktir git lan. Amına koydum, defol diyor. Şarkıya bak, dinlediği şarkıya bak. Ayaklara bak amına koyduğumun. 45 numara. Ananı sikim polis.
Patrol requested around two towers,
You there. Come here for a
Aa.
over.
moment. Don't move or we tase you, buddy.
Vallahi abla bir şey yok. Abi misin abla mısın? Vallahi üstümde bir şey yok. Yemin ediyorum bak, ben var ya bu mahallenin en nezih en temiz insanlardan birisiyim.
All right, off you go.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, hayırlı nöbetler memur bey.
Patrol requested to the eastern slums, over.
Oğlum bu ne amına koyayım? Terörist mahallesinde mi yaşıyor? SWAT mısınız? Nesiniz lan? Şu benim işaretleyeceğim ya buradan. Rahat. Bundan sonra burası benim yer. Duydun mu? Tamam mı kardeşim? Bundan sonra bu mıntıkaya ben bakıyorum. Burada sadece ben tezgah açıyorum. Tamam. Üf. Ne güzelmiş.
Keep in mind, gaining respect
Oğlum ananı sikeyim lan.
B11 and B12 requested back at the police station, over.
Elektrik şoku verdiler amına koyduklarım ya. Neyse. Baba tahliye. Bakalım çantada gidik bir şey var mı? Tamam, sıkıntı yok, devam. Eyvah, birazdan devriye var. Neyse arkadaşlar, bu oyunun da burada sonuna gelelim. 3. part inşallah gelir.